Bana hükmümü kim sorar?
Kudretimin bir sonu var sanırdım Muslu Beş'e. Yokmuş be!
Yapmayın!
Bu isyan karşısında devletimizin dirayetine uygun bir şekilde durunuz.
Oo, Muşkaralı da geldi.
Gelsin, tam vaktidir.
İçeri toplaşan garibanlar şimdi muhakkak sizin adınızı söyler. Patrona bizi kışkırttı der. Muslu Beşe de ona destek oldu der.
Muşkaralı İbrahim'e, helvacı çırağı İbrahim'e itimat etmekle hata mı ettim?
Sizin asıl isteğiniz Şehzade Mahmud'u tahta getirmektir. Bunca zaman sonra niye geri döndün ha?
Sana evimden defol git dedim.
Helvacı çırağı İbrahim emrediyor size. Sadrazam İbrahim Paşa'ya diz çökün!
Vazifesi Ahmet Han'a suikast tertip etmektir.